Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının ülkemize, Pendik'imize, Milli Eğitim Camiamıza hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir dönemin daha açılışını sizlerle beraber gerçekleştiriyoruz. yüz kırk beş bin civarında öğrenci sayımız var. Pendik'te değerli veliler, değerli hocalarım, on dört tane okulun açıldığını ve şu anda da on bir tane okulun hazırlık aşamasında olduğunu buradan ifade etmek isterim. Bizler de Pendik Belediyesi olarak eksik olan kısımlar varsa onları tamamlamaya, elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz. Pendik'teki tüm okullarımızın boyanması ile ilgili süreci başlatmış olduk. Şu ana kadar elli dokuz tane okulun iç boyasını yaptık. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının Pendik'imize, ülkemize hayırlar getirmesini diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.
Ne varsa Pendik'te var.